Merhaba sevgili arkadaşlar, Kahve Telli'ye hoş geldiniz. Geçen haftalarda videoları tamamlayamadım çünkü ailecek çok rahatsızlandık arkadaşlar. Çocuklar malum var dediğim gibi onlar rahatsızlanınca buraya vakit ayıramadım. Sizden şu anda çok çok özür diliyorum. Şubat ayına başlıyorum. Karar verdim. 15 günlük olarak bakacağım. Şimdi aylık olarak bakacağım. Sonra 15 gün 15 gün olarak bakacağım. Çünkü dediğim gibi aksilikler olunca video yetişmiyor maalesef. Bakalım Boğa Burcu Şubat ayında neler olmuş. Sizlere özel böyle her biriniz için fincanlar aldım. Böyle büyük kupalar aldım. Umarım beğenirsiniz. Sizleri çok önemsiyorum. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlar. Ne diyoruz? Neyse haliniz çıksın falınız. Böyle iyice bir odaklanın. Dileklerinizi sesli olarak söyleyin. Enerjinizi fincana aktarın arkadaşlar. Ve bakalım sizler için neler söylüyor Şubat ayında. Böyle bakalım. Ay doğacak hanenize sevgili dostlar. Çok güzel böyle gelişmeler olacak. Haneniz için diyor kahve fincanımız böyle bazı kafa karışıklıkları olacak yine aile içinde böyle akrabalardan kaynaklanan problemler yaşayacağınızı söylüyor. Aslında çok da takmak istemiyorsunuz. Sizinle alakalı da olabilir, alakasız da olabilir. Yani konu biraz böyle farklı yerlere geçiyor. Ama yani dediğim gibi siz hep olayların dışında kalmak istiyorsunuz artık çünkü sıkılmışsınız insanlardan, insanların böyle gereksiz davranışlarından. Bakalım inşallah siz olayların dışında kalırsınız diye teselli, temenni ediyorum arkadaşlar. Bir yola gideceksiniz. Bu yol kararlaştırılmış. Bakın yolunun başında bekliyorsunuz. Bir şey gelmesini bekliyorsunuz ve gerçekleşecek ve siz bu yola gideceksiniz sevgili dostlar. Böyle planladığınız bazı şeyler sekteye uğramış. Dediğim gibi dış etkenler, sağlık koşulları, bunlar sizin kaynaklandığın, yani sizin böyle yaşadığınız durumlardan dolayı düşüncelerinizin bazı şeylerini aktif edememişsiniz arkadaşlar. İnşallah bazı şeyleri atlatmışsınız, düzene girer ve güzelce böyle istediklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. 3 vakte kadar isminde A harfi olan biriyle böyle bir diyalog haline geleceksiniz arkadaşlar. Güzel bir konuşma, güzel bir görüşme olacak. Böyle kısmetli bir görüşme. Bakın burada atınız çıkmış. Böyle deniz atı gibi. Çok da güzel gelişmeler olacağını söylüyor boğa burçları için Şubat ayında. Bence bu sene zaten Boğa burcunun senesi arkadaşlar. Boğa burcu ve birkaç tane daha burç var. Bunlar aktif olabilecek durumdalar. 2025 güzel bir sene olacak hepiniz için. Burada da dediğim gibi isteklerinizin ve yapmak için planladıklarınızı artık yola getirmeye başladığınız bir dönem. 5 vakte kadar arkadaşlar bakın burada bariz bir şekilde 5 rakamı çıkmış. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz sevgili dostlar. Çok rakamlar çıkmış aslında. 3, 5. Zaman kavramı yakın zamanlarda herhalde güzel bir gelişmeler böyle meydana gelecek. Bir nişan, bir söz, bir şey böyle adım söz konusu. Bakın yüzük de ortaya çıkmış arkadaşlar. Eğer ki ciddi bir ilişkiniz varsa bunu artık böyle ünvanlı bir şekilde devam edeceksiniz. Bu bir söz, bir nişan olabilir. Çünkü böyle artık bu konuda adım atacaksınız. 3-5 ay arasında diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ve kısmetiniz gayet de güzel. Böyle nasıl söyleyeyim size? Uzun zamandır birlikte olduğunuz biri de olabilir sevgili arkadaşlar. Çok niyetlenmişsiniz ve gerçekleşecek canlar. Dediğim gibi hanenize ay doğmuş. Böyle çok dedikodu, laf falan duyacağınız olacak da sevgili dostlar. Çünkü böyle insanlar çevrenizde çok böyle öbek öbek laf taşıyacaklar size. Böyle kulaklarını yani sürekli başkalarının hakkında bilgiler verebilirler. Sizin aslında bazen böyle dünyayı takmama gibi bir durumunuz var. Diyorsunuz ki bana ne, beni ilgilendiren bir durum yok diyorsunuz ama içten içe de sinirlendiğinizde gerçi oluyor arkadaşlar. İki tane güzel yolunuz var. Gayet de güzel. Önü ferah ve gideceğinizi de söylüyorum. Arkadaşlar bakın böyle gayet de güzel bir gitme yolunuz açık. Büyük bir sıkıntınız yok. Maşallah böyle atmışsınız zaten üzerinizden.
Çok böyle dediğim gibi laf, haber vesaire gelecek. Birinin biriyle böyle fikir ayrılığına düştüğünü duyacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Çünkü sanki onlar ayrılmayan bir parçaymış gibi görüyorsunuz onları. Hayatlarında böyle diyorsunuz, yani hep şey diyorsunuz onları gördüğünüzde. Bunlar bu kadar birbirlerine nasıl bağlılar? İşte böyle bir durum olduğunda çok şaşıracaksınız. Niye sırtını birbirine döndüreceksiniz? Bu siz de olabilirsiniz gibi geliyor bana. Çünkü yani sizi de temsil ediyor gibi arkadaşlar. Ama şöyle diyeyim, haneyle alakalı da bir insan olabilir. Yani bu bir ablanızın eşiyle tartışması olabilir ya da bir tanıdığınız akrabanın, böyle diyorum ya hani böyle ayrılmayan ikili gibi dolaşan bir çiftler vardır ya, aynı öyle, ama şu anda öyle bir sırtlarını birbirine dönmüşler ki herkes şaşırıyor bu duruma. Herkes yani diyor ki neden böyle bir şey olmuş. Bu da sanki böyle bir maldan kaynaklı olacak arkadaşlar. Bir de tabağımızı şöyle alalım. Evet, böyle bakıyoruz. Hane içi böyle dediğim gibi insanların lafları sizin kulağınıza ulaşacak arkadaşlar. E, bir haber gelecek. Böyle başkasının bir sıkıntısıyla alakalı bir haber gelecek arkadaşlar. Böyle çok sevineceğiniz, böyle sanki dans etmek bile içinizden gelecek bir olay olacak. Böyle sevinçle davranacaksınız. Sevinç içinde olacaksınız sevgili dostlar. Bu aralar sinirsel olarak böyle el titremesi, baş ağrısı çok has safhada olabilir sevgili dostlar. Stres yapmayalım lütfen. Güzel olaylar hayatınıza girmeye başladı zaten. İnsanları umursamayın diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Boğa Burcu Şubat ayı aylık yorumu böyle yapıyoruz. 15 günlük olarak da ilerleyen günlerde sizler için yorumlarımı yapacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve izlemeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapacaksanız kalp bile atsanız benim için çok güzel olur arkadaşlar. Sizlerle büyüyorum. Sizlerle kocaman bir aile oldum. Hepinize çok minnettarım. Öpüyorum. Saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.